Herkese merhaba. Yine ebeveynleri çok ilgilendiren bir konuyla karşınızdayım. Bugün sizinle ilk bir yılda yapılan bebek muayenelerinden bahsedeceğim. Uzun zamandır çalıştığım kadın doğum servislerinde annelerin heyecanına şahit oldum. Bunun yanında pek çok anne için doğum sonrasında bebek sağlığını takip etmenin aslında aile için, ebeveyn için biraz kafa karıştırıcı olduğunu da gördüm. Gelin beraber doğumdan itibaren yaptırmanız gereken muayeneleri bir göz atalım. Yeni doğan bebeğinizle tanışmanın heyecanı içerisindeyken fizik muayene de dahil olmak üzere bebeğinizin ilk sağlıklı bebek muayenesini yaptırdığını fark edemeyebilirsiniz. Çünkü bebeğinizin ilk testi Apgar skoru olarak da bilinen Apgar testidir. Ve Apgar testinde bebeğinizin doğumdan 1 dakika sonra ve 5 dakika sonraki durumu gözlenir. Nabzın, reflekslerin, bebeğin cilt tonüsünün, solunumunun değerlendirilmesinin yapıldığı temel bir muayenedir. Yani kısacası bebeğinizin ilk muayenesi ya siz sezaryendayken ya da normal doğum masasındayken aslında çocuk doktorunuz tarafından yapılıyor. Bunun yanı sıra bebeğinizin ilk 3 ve 7 gün içinde metabolik hastalık taraması için topuktan kan alma işlemi de muhakkak yapılmalı. Topuktan alınan bu kan ile fenilketonuri ve konjenital hipotiroidi gibi birkaç tane daha var. Bebeklerde büyüme gelişme geriliği, zeka geriliği gibi hastalıkların tanısını koymak için yapılan bir uygulama bu da. Bu arada topuk kanı 2 kere alınıyor. Bir bebeğiniz doğduktan sonra hastaneden taburcu olmadan önce alınıyor. Diğeri de dediğim gibi 3. ve 7. gün arasında. Genelde 5. gün olur bu. Bu tarihler arasında ya sağlık ocağında ya da doğum yaptığınız hastanede gidip tekrar bebeğinizin topuk kanını vermelisiniz. Topuk kanı neden alınır, ne işe yarar gibi soruları detaylı anlattığım videomu aslında diğer içeriklerime göz atarsanız bulabilirsiniz. Çok öncelerde anlatmıştım. Evet, her şeyin yolunda gitmesiyle beraber artık evinizdesiniz. Peki bebeğinizin eve çıktıktan sonraki ilk muayenesi ne zaman yapılacak? Doğum sonrası muayene takviminde bebeğinizin ilk 15 gününün önemli olduğu unutulmamalıdır. Bu dönemde çünkü bebeklerde sarılık riski de olduğu için doktorunuz belki bebeğinizi bu aralıklarda sık görmek isteyebilir. Bebeğinizin ilk muayenesinde bebeğiniz tartılacak, boy ölçümü alınacak, kilo ölçümü yapılacak, doğan bebeğinizin tüm ölçümlerini içeren bir bebek büyüme çizelgesi alabilirsiniz. Ve yeni doğan bebeğinizin kilo almaya başlamadan önce büyük ihtimalle kilo verdiğini görmüş olacaksınız. Çünkü bebekler ilk bir hafta 10 gün içinde doğum kilosunun %10'u kadarını verebilirler, ödem atarlar ve muhtemelen bebeğiniz doğum kilosunun altına düşmüş olur. Ve bebeğiniz düzenli anne sütü almaya devam ettikçe merak etmeyin, tekrar eski kilosuna bir an önce kavuşacak. 2 haftaya kadar neredeyse bütün bebekler doğum kilolarına tekrar ulaşırlar. Evet, doktor tarafından bebeğinizin sarılığı ölçüldükten sonra herhangi bir sorun teşkil etmediğini düşünüyorsa doktorunuz sizi zaten bir ay sonra çağıracak. Yani bebeğiniz bir aylık olduğunda tekrar görmek isteyecek. Eğer sarılığını bir kez daha ölçmek isterse kendisi zaten size gün verecektir. Evet, bebeğiniz artık tam bir aylık. Hala beslenmeler ve bebek bezi değiştirme konularında ya da banyo konusunda küçük aksaklıklar yaşıyor ve en son ne zaman iyi bir uyku çektiğinizi hatırlamıyor olabilirsiniz. Tüm bunların yanında eminim ki aklınızda bebeğinizin sağlığı, gelişimi ile ilgili de pek çok soru yer alıyor.
İşte tam bu noktada bir sonraki bebek muayenesi yardımınıza koşabilir. Doğumdan sonraki ilk 3 ay içerisinde kalça, göz, işitme gibi farklı konularda muayeneler yapılmalıdır. Göz kayması veya göz titremesi gibi problemlerin olup olmadığının anlaşılabilmesi için ilk bir yıl içinde mutlaka detaylı bir göz muayenesi olması gerekir bebeğinizin. Tabii bu muayenenin yanı sıra yine bebeğinizin rutin olarak ağırlığı, baş çevresi ve kilo ölçümü de yapılacaktır. Aynı zamanda yine yeni doğan bebeğinizin refleksleri, gelişimi doktor tarafından incelenir. Evet, ben de kızımı 2,5 aydı sanırım göz doktoruna götürdüğümde ufak bir miyop ve hipermetrop gördüğünü söyledi ama tam da emin olamadı. O yüzden 1 yaşında tekrar kontrole çağırdı. Sizin de doktorunuz yine bu şekilde yapabilir. Sizi gördükten sonra tekrar görmek istediği zaman da kendi karar verecektir. Tabii ki bebeğinizin durumuna göre. Evet, biraz önce de söylemiştim, yine aynı şekilde bebeğinize bu ilk 3 ay içerisinde kalça ultrasonu da yaptırmanız gerekiyor. Kalça çıkıklığı olup olmamasının değerlendirmesi açısından bu çok önemli. Ve aynı zamanda işitme testinin de yapılması gerekiyor. İşitme testini yaptırdıktan sonra çocuğunuz 5 yaşına geldiğinde doktorunuz belki tekrar bir test yaptırmanızı önerebilir. Ki keza bizde öyle oldu. Yani rutin kontroller bu şekildeymiş. Evet, artık yeni doğan bebeğinizde yaptırmanız gereken muayeneleri ve ne zaman hangi dönemde hangi testlerin yapılacağını biliyorsunuz. Tüm bu süreçte bebeğinizin gelişimini takip edebilmek adına boy, kilo, baş çevresi ölçümünü düzenli olarak kaydetmeyi unutmayın. Büyük ihtimalle zaten gittiğiniz sağlık ocağı ya da hastane size bunu yazıp verecektir. Ve her çarşamba yepyeni bilgiler içeren videomu kaçırmamak için beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki videomdan haberdar olmuş olursunuz. Aklınıza takılan tüm soruları bana yorumlardan da iletebilirsiniz. Ancak Instagram'da daha aktifim. Açıklamalar kısmında Instagram adresimi de bırakacağım. Bana oradan daha kolay ulaşabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.